Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Find the Markers oyununu oynayacağız. Ya ben birazcık fazla bağırdım galiba. Ben şimdi mezarlıktayım da burada ölmüş iki tane kalemcik var. Onlara dua edeyim hemen. Amin. Nur içinde yatsınlar inşallah. Vallahi çok üzüldüm arkadaşlar ya. 2 saattir de Allah. Oğlum nereye düştüm ben, mezarın içine düştüm ya. Burada zombi bir tane kalemcik var. He iyi tamam ya, bir şey yapmıyormuş ki bu. Neyse aldık bunu da buradan. Gitmiş nereye saklanmış ya, böyle bir şey mi olur? Yani saklanmak için de ölmezsin herhalde diye düşünüyordum. Neyse şurada var mı bakayım başka? Başka yok galiba arkadaşlar. Hadi biz videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı? Bakalım oyuna yeni kalemler gelmiş mi? Şu binaya girmiş miydik daha önce? Bir girip bakalım. Ama şurada gizli bir yer var. Buraya bir girelim mi? Şuradan da değişik sesler geliyor arkadaşlar. Duyuyor musunuz? Çok da ürkütücü ya. Burada kesin bir şeyler vardır. Hatta bir tane buton buldum. Oo, gerçekten de gizli bir kalem bulduk. Bu neymiş? Altın kalemmiş. Kesin bu oyunda çok zengin birisi var ve sürekli bir şeylerini saklıyor bir yerlere. Altın kalemi de gitmiş nereye saklamış baksanıza. Şurada da bir şeyler var ama bu ne ki acaba? Vallahi güç kutusuna benziyor. Elektrik falan çarpmayız değil mi arkadaşlar ya? Neyse hadi uzaklaşalım buradan. Bütün binanın etrafını dolaştık. Burada da var bir tane. Ama bunu alamıyoruz arkadaşlar. Benim kaşlarım ters diyor. Yani ben mi yanlış anladım bilmiyorum ama bu kalemi nasıl alacağımızı bilen varsa yorumlara yazsın. Vallahi hiç bilmiyorum. Burada da yine şifre girilen bir yer var. Bu ne ki acaba? Kim bilir nerede yazıyor şifresi ya? Burada da kaderine onlar karar verecek yazıyor. Oğlum neler dönüyor burada, biri bana anlatsa ya. Başımıza kötü şeyler gelecekmiş gibi hissediyorum. Aa, burada da bir kalem parçası buldum. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Kalemin şapkasıymış bu da. Böyle şapka mı olur oğlum ya? Bu arada biz bu binaya gelmiştik galiba arkadaşlar. Ama ben bir kere daha gezmek istiyorum. Çünkü yeni gizli yerler olabilir. Mesela şu kapıdan girilmiyor, tamam. Şuraya giriliyor mu? Buraya da girilmiyor. Şuraya giriliyor mu acaba? Atladım. Allah. Oğlum çok karanlık burası. Çok korkunç bir yere geldim. Roket var şurada. Allah. Oğlum bir yavaşça teleport atsanıza ya, bir uyarı falan yazın. Bildiğiniz Mars'a geldim ya. Şuraya bakın. Buraya bile kalem saklamışlar ya. Bir yerden giriyorum, bir yerden çıkıyorum. Sonra tekrar bir yerden giriyorum. Şimdi burada bir tane kablo var. Bu kabloyu bir takip edelim şöyle.
Evet, gücün olduğu yere geldik. Bu gücü açacağız mı kapatacağız mı? Açtım valla. Aa, elektrik gitti mağaraya. Ay, mağaraya da girsek mi acaba? Karşımıza korkunç bir şeyler çıkar mı ki? Girdim valla arkadaşlar. Oo, çok değişik bir yere geldik. Bu butonlara sanırım basılmıyor. Tünel gibi bir yere girdik. Anlamadım vallahi, bu yolun sonu nereye gidiyor acaba? Şu butonların arasında da gizli olanlar olabilir. Yani belki başka bir yere de ışınlanıyor olabiliriz. Evet, bir tane odaya geldik. 4 tane merdiven var sanırım. Şuradan çıkalım bir. Buradan çıkılmıyor. Şuradan da çıkılmıyor. Bu merdivenleri niye koydunuz oğlum o zaman yo? Bu kalemi nasıl alacağız şimdi? Bir de bunu niye buraya hapsetmişler ki? Lazer falan koymuşlar valla. Şundan da çıkılmıyor sanırım arkadaşlar. Bu merdivenleri öylesine koymuşlar buraya. Ama benim bunu buradan almam lazım ya. Buralarda bir yerlerde kesin bir şey var arkadaşlar. Birazcık arayayım şöyle.
A few moments later.
2 saattir arıyorum, hiçbir şey bulamadım. Dalıyorum içeri daldım. Vallahi benim adım da Nurefix'i, o kalemi oradan alacağım. Tekrardan gideceğim ama burayı da birazcık gezeyim bakalım. Şurada bir tane beyaz bir kalem var. Onu bulduk. Başka var mı ki acaba? Vallahi burada çok karanlık ya. Gelirken bir dahakine bir tane ampul getireyim de buraya takayım bari, ne yapayım baksanıza. Hiçbir şey görünmüyor etrafta. Şöyle yukarılara çıkalım. Şu köşelere bakayım. Tamam ya, buralarda başka hiçbir şey yok. Bir de şurada bir şey var. Oo, gizli bir geçide girdik yine. Buradan da mı başka bir yere giriyoruz? Ama bir tane kalem buldum burada. Tam saklanamamışsın sanki, buldum seni. Aa, ben bu odayı hatırladım arkadaşlar. Siz de hatırladınız mı? Biz burayı gezip bütün kalemleri bulmuştuk zaten ya.
Created with free version for non-commercial use.
Demek ki buranın 2 tane girişi varmış. Neyse, sanırım burada da işimiz bitti. Hadi hemen çıkalım şuradan. Oha, hatırladım ilk girişini. Suyun altındaydı değil mi? Vallahi nereden girdik nereden çıktık arkadaşlar, çok saçma şeyler oluyor burada ya. Yine geldik aynı yere. Vallahi ben buraya takıldım kaldım arkadaşlar ya. Şu Mars'ı birazcık daha incelemek istiyorum. Burada kesin bir sürü kalem saklanıyordur. Hemen şuradan başlayalım bence. Oo, burada bir tane kalem buldum. Oğlum bu kadar kirli olup da nasıl bu kadar mutlu olabiliyorsun ya? Şimdi de uzay üssü gibi bir yere geldik, girelim bakalım. Oo, burası çok değişik bir yere benziyor. Tam şu karşıda da bir tane kalem korumalı bir şekilde duruyor galiba. Üstteki düğmeye basıyor ama burada bir sürü düğme var ya. Buraya da cam koymuşlar zaten, içeride giremiyorum. Sanırım şu kenarlardaki tünellerden ilerleyeceğiz. Yani başka çarem yok gibi görünüyor. Hemen şuradan gidelim bakalım. Umarım ters bir şey çıkmaz karşımıza ya. Gayet de boş bir koridora benziyor. Şuradan da geçelim hemen. Bir de elektrik gidiyor oraya arkadaşlar. Çok tehlikeli yerlere girdik ya. Her yerde uyarılar var. Ama kaleme ulaştık sanırım. Hadi hemen alıp şuradan geçelim. Vallahi her an karşıma bir şey çıkacakmış gibi hissediyorum.
Created with free version for non-commercial use.
Tamam, sakince ilerleyelim. Buradan da çıkacağız.
Bu koridor da boş görünüyor. Ama koridorun sonunda bir tane tünel var. Acaba bu tünelden girebiliyor muyuz ki? Bir deneyelim hemen. Buradan girilmiyor sanırım arkadaşlar. Gizli bir şey olabilir mi acaba? Şöyle bakayım birazcık.
2 hours later.
2 saattir falan bakıyorum ama burada gerçekten başka hiçbir şey yok sanırım. Son olarak şuradaki butonu bulmaya çalışacağım. Acaba şununla alakalı bir şey mi ki? Vallahi çok karışık görünüyor burası ya. Birazcık da burayla uğraşayım bari.
2,000 years later.
Burada hangi düğmeye tıklarsam o beyaza dönüyor arkadaşlar. Ama hala şifreyi çözemedim ya. Eğer bunun şifresini de bilen varsa yorumlar kısmına yazsın, tamam mı? Vallahi çok merak ettim ya. Neyse hadi çıkalım artık buradan. Zaten yeterince zaman kaybettik. Bakalım buralarda başka bulabileceğimiz bir kalem var mı? Kalem arıyoruz derken bir tane anahtar buldum. Acaba bu nerenin anahtarı ki? Kesin yine gizli bir geçit var ama ben bulamadım ya. Neyse arkadaşlar şu mağaraya tekrar bakmak istiyorum. Acaba bunun enerjisini kapatıp girsek alabilir miyiz ki kalemi? Evet alabiliriz. Çünkü bu sefer önündeki engeller elektrik olmadığı için kalkmış olacak. Oğlum ya ben bunu nasıl düşünemedim daha önce. Neyse hadi girdik tekrar tünele. Geçelim şurada. Allah. Oğlum bir dakika. Işıklar yok ama ışıklar da yok ki. Oh, geçtim şuradan. Sanırım buralardan geçerken karanlık oluyor. Oğlum ya ne olur karşıma bir şey çıkmasın. Çok karanlık burası. Aa, biri var.
Abla.
Abla mı? Neredesin?
Görüyor musun?
Sence görsem nerede olduğunu sorar mıyım?
Çok karanlık, ben göremiyorum abla. Sen görüyor musun beni?
Sen göremiyorsan ben de göremiyorum ya. Bunlar nasıl sorular böyle? Ya 2 saattir seslerden bulmaya çalışıyorum ama bulamadım arkadaşlar ya. Kayboldum galiba, içeriden de çıkamıyorum. Sanırım başlangıç noktasına döneceğim. Oh be, dünya varmış. Vallahi karanlıkta çok korktum önüme bir şey falan çıkacak diye. Neyse oradaki kalemi daha sonra alacağım arkadaşlar. Aklımda tutuyorum. Bu arada şuraya yeni bir teleport mu gelmiş? Evet, hem de galeriymiş. Oo, şu kalemlerin güzelliğine bakın. Alabiliyor muyuz ki? Keşke hepsini birden alabilseydik de böyle oyunu bitirseydik komple. Çok güzel olurdu ya. Ama sanırım hiçbirini alamıyoruz arkadaşlar. O zaman biraz etrafı inceleyelim. Şurada... Oo, bu resim kalemmiş. Bir tane kalem bulduk, çok iyi valla. Buradan da şöyle çıkabiliyoruz ama burada bir şey var mı ki acaba? Ya da desenlerin üstüne çıkıyoruz sadece. Sanırım burada başka kalem yok. Neyse şunlara bakalım. Belki ufak bir arı vardır. Oradan girme şansımız olursa hepsini birden alırız ya. Çok iyi olur. Ama sanırım gerçekten de girilmiyor ya. İkinci kata çıkalım bir de. Buradaki kalem sayısı daha az aşağıya göre. Acaba biz buldukça buralarda mı doluyor ki? Ama ben hiç böyle değişik kalemler bulmadım ya. Gerçekten de galeri galiba, başka hiçbir şey görünmüyor. Neyse hadi çıkalım buradan da.
Oo, bu kalem daha önce yoktu arkadaşlar. Gidelim bakalım neymiş bu kalem. Vallahi da bulduk ya, siyah kalemmiş bu. Acaba niye burada bekliyor ki? Sevgilisi mi kalmış orada? Oğlum onu da almamız lazım oradan. Acaba nasıl gideceğiz ki oraya? Vallahi çok da açık bir alan, hiçbir şey de yok. Buton falan olsaydı belki anlardım. Kanki oraya nasıl gelip seni alacağız?
Ben küstüm ona, gelmem oraya.
Küslük olmaz kanki, gelsene işte ya.
Sonraki videoda gelirim ancak o zaman barışırım onunla.
Sonraki videoda mı? İyi tamam ya, sen bilirsin. Daha şimdi barışmayacakmış arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız sizden en az 3000 tane like bekliyorum. Ve ayrıca kanalıma abone olmayı da sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.